Tokat'ta jandarma ekipleri iki yeni yasa dışı sigara imalathanesini ortaya çıkardı. Ki şahsa ait işyerlerinde iki yüz yirmi dört bin sekiz yüz boş makaron ele geçirildi. Alınan bilgilere göre, Tokat İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, iki şahsın Zile ilçe merkezindeki işyerlerinde yasadışı sigara imalatı, bandrolsüz tütün ve doldurulmuş makaron satışı yaptıkları bilgisine ulaştı. Bilgi doğrultusunda harekete geçen jandarma, şahısların ilçe merkezindeki iki ayrı işyerine operasyon düzenledi. Operasyonda piyasa değeri yaklaşık üç yüz bin Türk lirası olan iki yüz yirmi dört bin sekiz yüz adet boş makaron, yirmi üç bin iki yüz yirmi adet doldurulmuş kaçak sigara, yüz altmış üç bin beş yüz yetmiş kilogram kaçak tütün ve bir adet elektrikli sigara doldurma makinesi ele geçirildi. Olayla ilgili Y, E ve K, U isimli şahıslar gözaltına alınırken, soruşturma ve incelemelerde devam ediyor.